Hakkı Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hakkı Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ben kısaca sizi tanıtmak istiyorum izleyicilerimize. Hakkı Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Yani ben Hakkı Argün, ismim, e, otel müdürüyüm. Sektörde yeni sayılırım aslında. Yani normalde iki iki buçuk senedir sektördeyim. E, otelimize resepsiyonist olarak başladım. Daha sonra ön büro müdürü oldum. Daha sonra otel müdürü oldum.
Hı hı.
İşletme müdürüyüm.
Bu şekilde burada Costa Maya Otel'de hizmet veriyorsunuz.
Gibi gibi, evet. Evet, Costa ailesinde. Toplamda Costa grup olarak on otelimiz var. Hepsi Bodrum merkezde.
Hı hı. Evet.
Ee, ortalama yani Costa Maya olarak e, yüz seksen kişiye hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Normalde yetmiş bir odamız var. yüz seksen yatak kapasitemiz var.
Evet.
Ee, Costa grup olarak e, son dört senede bayağı büyümüş bir grup.
Hı hı.
Toplamda bin küsur yatak kapasitesi var Bodrum merkez olarak.
Evet.
Bodrum merkez otelleri olarak da geçiyor.
Hı hı. Bir, bir grup şirketi olarak Bodrum'da hizmet veriyorsunuz.
Öyle Costa ailesindeyiz. Evet, evet.
Hizmetlerinize biraz da değinelim. Sadece konaklama hizmeti vermiyorsunuz. Sabah açık büfe kahvaltıyla veriyor. Ondan sonra ne hizmetler var? Biraz söz eder misiniz?
Yani özellikle Costa Maya olarak her şey dahil konsepte çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, sabah, öğle, akşam yemekleri, arada atıştırmalar.
Evet.
Onun haricinde e, kek ikramlı çay saatleri var.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde ge- e, barda alkollü, alkolsüz, e, sınırsız ikramlarımız var.
Evet.
Onun haricinde Bodrum merkezdeyiz. Maya Otel olarak tam göbekteyiz zaten Bodrum'un.
Sahile çok yakın bir konumda.
Evet, sahile çok yakınız. Bodrum merkezdeki plajlara çok yakınız. Aynı zamanda anlaşmalı olduğumuz plajlar var merkez dışında.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, oraya da her gün e, ücretsiz servisler kaldırıyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizi buradan alıyoruz. Plaja götürüyoruz anlaşmalı olduğumuz. Oradan tekrar geri geliyorlar. Aynı zamanda her gün e, yat turları düzenleniyor. Gene dokuz buçuk gibi yat turu servisimiz kalkıyor.
Hı.
Tekrar beş altı gibi misafirlerimizi geri getiriyor.
Evet.
Misafirlerimizle beraber mutlaka bizden bir görevli arkadaşımız hem yat turu olsun hem beach club turu olsun. Bizden bir görevli arkadaşımız onlarla beraber gidip birebir onlarla ilgileniyor.
Evet.
Yani anlaşmalı olduğumuz beach club ya da yatta e, gene onları şeysiz bırakmıyoruz, sahipsiz bırakmıyoruz.
Hı hı. Evet.
Birebir ilgileniyor, ilgileniliyor.
Evet.
Onun haricinde Barlar Sokağı olsun, Bodrum Kalesi olsun, Marina olsun, yani her yere yürüyüş mesafesindeyiz.
Evet. Hakkı Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı biz size çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizi çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.